Little wings, dream to fly, looking up at the endless sky. Can't yet soar, but I'll find a way. I'll build my wings someday.
Bugün okula başlayacağım için çok heyecanlıyım. Bir an önce büyüyüp Kartal Okulu'ndan mezun olup uçabilmek istiyorum.
Hemen döneceğim. Kedi, biliyorsun bugün Jeevy bütün gerçekleri öğrenebilir. Onun yanında olmanı istiyorum.
Merak etmeyin Bayan Teyvi. Size söz veriyorum. Hayatım boyunca her an Jeevy'nin yanında olacağım. Hatta şu an sizin evinizin önünde bekliyorum.
Evet, nerede kalmıştık?
Jeevy, tatlım, hayatta uçabilmekten çok daha önemli şeyler var.
Doğduğumdan beri bunun benim için ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz.
Hadi bakalım, ilk günden okula geç kalmayalım, gitme zamanı.
Günaydın Jeevy.
Günaydın kedi, seni gördüğüme çok mutlu oldum. Bugün çok heyecanlı bir gün, hadi gidelim.
Evet, tüm bu bahsettiğim biyolojik sebeplerden ötürü. Örneğin anneniz bir tavuk ve babanız bir horozsa, siz büyüdüğünüzde bir kartal olamazsınız. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz bitti. Size iyi günler. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın.
Teşekkürler öğretmenim.
Teşekkürler öğretmenim.
Yarın görüşürüz.
Yarın görüşürüz.
Güle güle.
Çok üzgünüm Jeevy. Lütfen üzülme. Bunun üstesinden beraber geleceğiz.
Büyüyünce uçabileceğimi düşünüyordum. Ben şimdi ne yapacağım?
Bunu birlikte çözeceğiz. Hadi eve giderken ne yapabileceğimizi düşünelim. Hmm, buldum. Dondurma yemeye ne dersin?
Hmm. Hayır, teşekkür ederim. Hiç canım istemiyor.
Hmm, peki şu sevdiğin uçakla oyunu oynasak?
Hayır kedi, oyun oynamak istemiyorum. Ben gerçekten uçmak istiyorum.
Bu kez buldum Jeevy. Uçmak için kartal olmana gerek yok. Eğer yeterince çalışır, derslerinde başarılı olursan bir bilim civcivi ve mühendis olup kendine uçmak için bir cihaz geliştirebilirsin.
Bu harika bir fikir kedi. Bunu çok sevdim. Çok çalışacağım. Ve bir gün uçma hayalimi gerçekleştireceğim.
Sana söz veriyorum, ben de çok çalışacağım ve bu hayalini birlikte gerçekleştireceğiz.
En sevdiğim pasta.
Ve ferahlatıcı bir içecek.
Ve ferahlatıcı bir içecek.
Aa. Kedi bana harika bir fikir verdi. Çok çalışıp kendime uçmak için bir cihaz tasarlayacağım.
Bu harika bebeğim.
Evet hayatım, bu harika. Biz de sen hayalini gerçekleştirirken hep senin yanında olacağız.
Teşekkürler anne. Teşekkürler baba. Alo? Merhaba ben Jeevy.
Merhaba Jeevy. Annemle babam projemizi inşa edebilmemiz için garajı kullanmamıza izin verdi.
Bu harika bir haber kedi. Çok teşekkür ederim.
Yarın çok güzel bir gün olacak. Biraz uyumaya çalış. İyi geceler.
İyi geceler.